Hakan Albayrak, Fethullah Gülen'in kredi durumu. Mavi Marmara Fethullah Gülen'in çok fena içine oturmuş. İsrail'in içine nasıl oturduysa aynı öyle. Bitmeyen kabusu, takıntısı olmuş Mavi Marmara. Mübarek Kurban Bayramı'nda bile kendini tutamayıp Furkan gemisine dil uzattı. Edepsizce, seviyesizce, langır lungur. Bayram münasebetiyle cemaatine yaptığı konuşmanın bir yerinde diplomatik davrandığı için Gazze'ye yardım edebildiğini ileri sürdüğü kimse yok mu derneğini layıkıyla methedebilmek için Mavi Marmara'ya kara çalma gereğini duyarak dedi ki, Mavi Marmara, Yeşil Marmara, Ak Marmara, Kara Marmara gailelere sebep oldu, bir sürü insan şehit oldu ve problem oldu toplum için, ülkenin kredisi zedelendi bir yönüyle. Şu müthiş zekaya bakar mısınız? Kara Marmara diyecek ya, önce Yeşil Marmara filan diyerek söz konusu rengi hatırlayamama ayağına yatıyor. Her zamanki vıcık tedbir ayağı. Taraftarları bu dahiyane kelime oyununa hayran kalmışlardır herhal. Mübarek Hoca Efendimiz yine ne güzel laf soktu. Komedi, Fethullah Gülen, Fethullah Güldüren laf sokuşturmasını sevsinler. Bir de diplomatiklik vurgusu yapıyor. Komedinin dibi. Mevzu bahis İsrail ise aman diplomatik olalım, aman uyumlu olalım, aman kışkırtmayalım, aman kırıp dökmeyelim ama Müslüman kardeşlere gelince cepheden saldır. İsrail'in otoritesi baş göz üstüne ama Türkiye'nin seçilmiş hükümetine atış serbest. Kafire karşı yumuşak, Müslümana karşı haşin. Öyle değil mi Fethullah Efendi? Değilse Zaman Gazetesi ve S T V'ye filan talimat buyur da biraz diplomatik takılsınlar bizimle uğraşırken. Ülkenin kredisi meselesini de unutmayalım Fethullah Efendi. Hani Mavi Marmara zedelemiş ya ülkenin kredisini. Tabii ki yok öyle bir şey. Bilakis ülkenin saygınlığına saygınlık, izzetine izzet kattı Mavi Marmara. Ama neyse, seninle ve senin seviyende tartışacağımız bir konu değil bu. Sen bana şunu söyle. Taraftarların beş kıtada, Antarktika'da var mı yoksa? Türkiye'yi kötüleme kampanyası yürütürken ve sen B B C'de çıktığın programda bu kampanyaya hatır sayılır bir katkıda bulunmuşken, ülkenin kredisini umursayan bir adam olduğuna inanacak kimsenin kaldığına gerçekten inanıyor musun? Ülkenin kredisi sana ve adamlarına rağmen iyi durumda, elhamdülillah. O bizim işimiz, sen bırak onu. Sen kendi kredine bak. Eksi kaç oldu? Hakan Albayrak, Star.